Herkese merhaba. Bugün dünyamızın en ilginç ve keşfedilmeyi bekleyen yerlerini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. 1. Pamukkale. Türkiye'nin Denizli ilinde bulunan sıcak su kaynaklarıyla oluşmuş beyaz traverten teraslarıyla ünlüdür. Bu traverten zengin mineral içeriği nedeniyle sıcak suyun yüzeye çıkmasıyla meydana gelen kalsiyum karbonat birikintilerinden oluşur. Pamukkale, Pamukkale anlamına gelir ve bu beyaz renkleriyle pamuk gibi görünür. Ziyaretçilerine şifalı sularında yüzme imkanı sunar ve Antik Hierapolis kenti kalıntılarıyla birlik UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Sıcak su kaynaklarının oluşturduğu doğal havuzlar, görsel güzellikleri ve sağlığa faydalarıyla dikkat çeker. İkinci sırada Antarktika, dünyanın en soğuk yeri olmasının yanı sıra büyüleyici manzaraları ve eşsiz ekosistemiyle dikkat çeker. Yüzeyi büyük ölçüde buz ve karla kaplı olan bu kıta, muhteşem buzullar, geniş buz tabakaları ve göz alıcı kıyı hatlarıyla doludur. Ayrıca kutup ayıları, penguenler, foklar ve çeşitli deniz kuşları gibi zengin bir vahşi yaşam barındırır. Antarktika aynı zamanda iklim değişikliği araştırmaları için kritik bir laboratuvar görevi görür. Keskin ve temiz havası, derin gök mavisi denizleri ve etkileyici doğal güzellikleriyle doğa severler için adeta bir cennettir. Bu benzersiz yer hem bilim insanları hem de macera perestler için keşfedilmeyi bekleyen bir dünyadır. Üçüncü sırada Salar da Uyuni, Bolivya'nın güneybatısında yer alan dünyanın en büyük tuz gölüdür ve yaklaşık 10.582 kilometre karelik bir alanı kaplar. Yüzeyi tuz kristalleriyle kaplı düz bir zemin oluştururken, yağmur mevsiminde suyla kaplandığında muhteşem bir ayna etkisi yaratır. Bu da gökyüzünün yansımalarını gözler önüne serer. Salar, aynı zamanda zengin bir lityum kaynağına sahiptir. Bu modern bataryaların üretiminde önemli bir ham madde olarak kullanılır. Bölge, flamingoların da dahil olduğu çeşitli kuş türlerine ev sahipliği yapar ve çevresindeki volkanik dağlar görsel açıdan büyüleyici bir manzara sunar. Uyuni hem doğal güzellikleri hem de benzersiz manzaralarıyla fotoğrafçılar ve macera tutkunları için ideal bir destinasyondur. Dördüncü sıradadır Çin, Orman Taşları resmi adıyla Şil'in Yunnan eyaletinde yer alan büyüleyici bir doğal oluşumdur. Bu alan yaklaşık 350 milyon yıl önce oluşmuş kalsiyum karbonat kayalarından meydana gelmiştir. Kayaların dik ve sivri yapıları bir orman görünümü oluşturur. Bu nedenle burası orman taşları olarak adlandırılmıştır. Kayaların ilginç çeşitli şekilleri doğal erozyon süreciyle meydana gelmiştir. Bu yapılar farklı açılardan figürler ortaya çıkarır. Orman taşları özellikle gün doğumu ve gün batımından muhteşem renk oyunlarıyla göz alıcı bir manzara sunar.
Bölge Yunan'ın etnik azınlıklarından olan Sani halkının kültürel mirasını taşır. Ziyaretçiler bu yerin çevresindeki geleneksel köylerde yerel deneyimleme fırsatı bulurlar. Şilin aynı zamanda bir milli park olarak korunmakta ve turistlerin ilgisini çeken birçok yürüyüş yolu ve gözlem noktası sunmaktadır. Orman taşları doğanın büyüleyici güçlerini gözler önüne seren bir açık hava müzesi gibidir. Ve doğa severlerle fotoğrafçılar için kaçırılmaması gereken bir destinasyondur. 5. sıradadır Machu Picchu. Peru'nun En dağlarında yer alan antik bir İnka şehridir ve dünyanın en ünlü arkeolojik alanlarından biridir. 15. yüzyılda inşa edilen bu site, yüksekliği 2430 metreye kadar yükselir ve muhteşem bir dağ manzarasıyla çevrilidir. Machu Picchu, İnka medeniyetinin en önemli yapılarından biri olarak kabul edilir. Şehir, tarım, dini ritüeller ve yöntemin için kullanılan alanları içerir. 1911'de Hiram Bingham tarafından yeniden keşfedilmiştir. İnka mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan Machu Picchu taşların ustaca işlenmesiyle dikkat çeker yapılar, sağlamlık estetik açısından son derece etkileyicidir. Öne çıkan yapılar arasında Güneş Tapınağı, Kralların Evi ve tarım terasları yer alır. Machu Picchu'ya ulaşmak için genellikle trenle ya da zorlu bir yürüyüş parkuru olan İnka Yolu'nu kullanarak gidilir. Bu yürüyüş, doğa severler için unutturmaz bir deneyim sunar. Site zengin bir biyolojik çeşitlilik barındırır, etrafındaki dağlar, ormanlar ve nehirler muhteşem bir doğal manzara oluşturur. Bu nedenle hem tarih hem doğa meraklıları için ideal bir destinasyondur. Machu Picchu hem tarih hem de doğal güzellikleriyle dünya çapında önemli bir turistlik merkezdir ve ziyaretçilerine İnka kültürünün derinliklerine yolculuk yapma fırsatı sunar. 6. sırada Kelebek Vadisi. Muğla'nın Fethiye ilçesine bağlı Ölüdeniz bölgesinde yer alan 350 metre yüksekliğindeki sarp kayalıklarla çevrili doğa harikası bir vadidir. Bölge, el değmemiş doğal yapısı, zengin bitki örtüsü ve adını aldığı kelebek türleriyle ünlüdür. 1995 yılında birinci derece doğal sit alanı ilan edilmiştir ve bu nedenle yapılaşmaya kapalıdır. Doğal yapısı korunmaktadır. İşte Kelebekler Vadisi'nin öne çıkan özellikleri ve tanıtımı. Coğrafi konum. Yer, Fethiye, Ölüdeniz bölgesi. Yükseklik, 350 metre yüksekliğinde kayalıklarla çevrili. Erişim, vadiye karadan ulaşım çok zordur. En yaygın ulaşım, yolu Ölüdeniz'den kalkan teknelerle sağlanır. Kelebek çeşitliliği. Vadide en çok görülen kelebek türü, kaplan kelebeği. Biri Euplagia quadripunctaria olup, özellikle yaz aylarında vadide binlerce kelebek bulunur.
Yaklaşık 80 farklı kelebek türüne ev sahipliği yapan vadide, bu kelebekler genellikle vadinin nemli, serin bölgelerinde, özellikle şelalenin çevresinde bulunurlar. Doğal sit alanı. Derece doğal sit alanı olarak ilan edilen vadi tamamen koruma altındadır. Bu nedenle herhangi bir yapılaşma, otel ya da tatil köyü bulunmaz. Kampçılar için basit tesisler doğaya zarar vermeyecek şekilde inşa edilmiştir. Zengin bitki örtüsü ve şelale. Vadide zengin bir bitki örtüsü ve yaklaşık 50 metre yükseklikten dökülen bir şelale bulunur. Şelale, vadinin yukarı kısmından akmakta ve ziyaretçilerin dikkatini çekmektedir. Endemik bitkiler ve çiçekler de vadinin doğasının önemli bir parçasıdır. Aktiviteler. Kamp. Vadinin en popüler aktivitelerinden biri kamp yapmaktır. Çadır kiralama ve kamp alanı hizmeti sunan küçük işletmeler mevcuttur. Yürüyüş ve doğa keşfi. Ziyaretçiler vadide yürüyüş yapabilir ve doğanın tadını çıkarabilir. Kayalıkların tepesine yapılan zorlu yürüyüşler doğa tutkunları için harika manzaralar sunar. Deniz ve yüzme. Vadi, berrak ve temiz deniziyle ziyaretçilerine deniz keyfi sunar. Deniz kenarında huzur dolu zaman geçirebilirsiniz. Şelale gezisi. Vadinin iç kısımlarına doğru yapılan yürüyüşlerde şelaleye ulaşılır ve burada serinleyebilirsiniz. Ekolojik yaşam ve sürdürülebilirlik. Vadide doğaya zarar vermeyen ekolojik bir yaşam tarzı benimsenmiştir. Tesisler ve ziyaretçi alanları doğayla uyumlu olacak şekilde inşa edilmiştir. Elektrik ve su kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle vadide sürdürülebilir bir yaşam tarzı teşvik edilir. Kelebekler Vadisi'ne ulaşım. Kelebekler Vadisi'ne ulaşım genellikle deniz yoluyla sağlanır. Tekne. Ölü Deniz'den kalkan günlük teknelerle Kelebekler Vadisi'ne ulaşmak en yaygın yöntemdir. Tekne yolculuğu genellikle 30-40 dakika sürer. Yürüyüş. Deneyimli doğa yürüyüşçüleri için vadinin tepesine kadar uzanan patikalar mevcuttur. Ancak bu yol dik ve zorludur. Kelebekler Vadisi'nin tanıtımı. Kelebekler Vadisi, Türkiye'nin nadir ve korunmuş doğa harikalarından biridir. Özellikle doğa ve macera severlerin ilgisini çeken bu vadi, huzur dolu atmosferi, eşsiz doğası ve ekolojik yaşam tarzıyla bilinir. Kelebekler Vadisi'ni ziyaret edenler, vadide bulunan kelebeklerin yanı sıra şelaleler, doğal bitki örtüsü ve tertemiz denizin tadını çıkarma fırsatı bulurlar.
Vadideki doğal yaşamı koruma amacıyla kamp ve doğa yürüyüşü gibi aktiviteler teşvik edilirken, bölgeye yapılacak ziyaretler sırasında doğaya saygı gösterilmesi büyük önem taşır. Bu yüzden Kelebekler Vadisi, doğanın kalbinde huzurlu ve sürdürülebilir bir tatil isteyenler için mükemmel bir seçenek sunar. 7. sıradadır Jeju Adası, Güney Kore'nin güneyinde yer alan ve volkanik yapısıyla öne çıkan büyük bir adadır. UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Hallasan Dağı, adanın en yüksek noktası olup volkanik kraterleri ve lav tünelleriyle ünlüdür. Manjanggul Lav Tüneli ve Seongsan İlchulbong, Gündoğumu Zirvesi gibi doğal alanlar ziyaretçilerin ilgisini çeken yerlerdendir. Jeju'nun doğal güzellikleri arasında bembeyaz kumlu plajlar, şelaleler ve olle yürüyüş yolları bulunur. Şelaleleri ve tertemiz plajlarıyla tatilciler için bir cennettir. Haenyeo olarak bilinen kadın dalgıçları, geleneksel yöntemlerle deniz ürünleri toplamasıyla kültürel açıdan adayı özel kılar. Ayrıca adada Dolharebank adı verilen volkanik taş heykelleri adanın koruyucusu olarak kabul edilir. Jeju, siyah domuz eti ve mandalinalarıyla da ünlüdür. Doğa yürüyüşleri, şelale turları, bisiklet ve trekking gibi outdoor aktiviteleri adada çok popülerdir. Yıl boyunca ılıman bir iklime sahip olan Jeju, hem doğa severler hem de kültürel deneyim arayanlar için ideal bir destinasyondur.